Efendim Multiplayer ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu ve bugün tarihine bakacağımız, ufak noktalarına değineceğimiz, güzel bilgiler derleyeceğimiz oyunumuz, daha doğrusu oyun serimiz Battlefield. Tarihler on üç Eylül iki bin ikiyi gösterdiğinde Battlefield bin dokuz yüz kırk iki ilk kez çıkmış oldu. Aslında sadece bin dokuz yüz kırk iki değil, Battlefield serisi de ilk kez kendini göstermiş oldu. Fakat ilginç bir nokta şu ki oyunu o zaman için geliştiren DICE bu oyunu P C'ye düşünmüyormuş. Nintendo'nun GameCube konsoluna özel olarak tasarlamayı düşünüyormuş. Fakat o dönem Nintendo'nun online bir stratejisi olmadığı için, yani biz online'a bir şey düşünmüyoruz dedikleri için Battlefield'den vazgeçmişler ve bu sayede bir efsaneye tanık olmuşuz. Battlefield bin dokuz yüz kırk ikinin ardından iki yıl sonra Battlefield Vietnam çıktı. Ondan sonra da Battlefield iki çıktı. Aslında Battlefield Vietnam iyi bir oyun olmasına rağmen serinin hayranları tarafından böyle çokça hani olumlu karşılanan veya o Battlefield Vietnam çıktı denilen bir oyun olarak görülmedi. Fakat ondan sonra çıkan Battlefield iki hala serinin hayranları tarafından en iyi oyun olarak görülüyor. Battlefield serisini şaha kaldıran oyun olarak görülüyor. Battlefield iki P C için yirmi bir Haziran iki bin beş tarihinde çıkmıştı. Fakat o dönem Electronic Arts konsolları da boş geçmek istemedi ve Battlefield Modern Combat adı altında bir oyun daha çıkarttı aynı sene içerisinde. Çok süper bir oyun olmasa bile o zamanki konsolların kısıtlamalarını düşündüğünüzde yine keyifli bir atmosfer sunuyordu. Keyifli bir çatışma hissiyatı veriyordu. iki bin altıya geldiğimizde Battlefield serisi Call of Duty'nin şu an yaptığı şeyi bir anda yapmaya kalkıştı ve iki bin yüz kırk iki isimli bir oyun çıkarttı. Çokça beğenilmedi, çokça kabul görmedi. Yani şu an sorsanız ve Battlefield hayranlarının böyle çokça hatırlamadığı bir oyun olabilir ama o dönem için farklı bir tecrübe sunmasıyla konuşulan bir oyun olmuştu. yirmi üç Haziran iki bin sekizde ise P C'leri es geçen bir Battlefield oyunu çıktı. Battlefield Bad Company çıktı. Aslında P C'yi es geçmeleri enteresandı ama biraz da stratejik bir karar vardı burada. Çünkü Bad Company ile beraber Battlefield daha önce yapmadığı bir şey yaptı. Single hikayeye abandı, mizaha getirdi ve yıkılabilir çevreyi ilk defa Battlefield serisine taşıdı. Bad Company'nin başarılı olduğunu gören firma bir sonraki oyunu P C'ye çıkartma kararı alacaktı ama oraya gelene kadar bir oyun daha var. Electronic Arts bir sonraki Bad Company oyununa hazırlanırken araya ufak bir tat daha katmak istedi. Hazır konsol oyuncularını Bad Company ile yakalamışken Battlefield bin dokuz yüz kırk üç adında yine sadece konsollara özel bin dokuz yüz kırk ikinin biraz daha gelişmiş halini piyasaya sürdü. Ama kutulu olarak değil, uygun bir fiyattan ve sadece dijital olarak konsollara çıkardı. Bu oyunda başarılı bulundu. En azından satış anlamında E A'nin istediği başarıyı yakaladı. Bad Company için gelen iyi eleştirilerden sonra Bad Company ikiyi bu kez Electronic Arts P C için de çıkarttı. İlk oyunun ardından üzerine birkaç bir şey daha ekleyerek Bad Company iki ile de oyuncuları memnun etti. Ama yine de aranılan Battlefield kanı Bad Company ikide çokça bulunamadı. Oynanıldı ve kenara koyuldu. Electronic Arts bir sonraki büyük Battlefield oyununa hazırlanırken araya iki tane Battlefield Free to Play oyunu atmayı da unutmadı. Bunlardan bir tanesi Battlefield Heroes'du ki iki bin dokuz yılında çıktı. Bir tanesi de Battlefield Play for Free'ydi. Bu da iki bin on bir yılında P C sahipleriyle buluştu. Tarihler yirmi beş Ekim iki bin on biri gösterdiğinde Battlefield üç, PlayStation üç, P C ve Xbox üç yüz altmış için çıkışı yaptı. Pek çok değişiklik barındıran oyunda Bad Company'de kullanılan grafik motoru da Battlefield üçe taşındı. Fakat yıkılabilir çevrenin etkisi Bad Company kadar başarılı bulunmadığı için biraz eleştiriye maruz kaldı. Ama yine de serinin en önemli oyunlarından bir tanesi olma yolunda emin adımlarla ilerledi. Üçüncü oyundan iki yıl sonra çıkan Battlefield dört aslında üçüncü oyun üzerine çok fazla bir yenilik sunmadı. Fena olmayan bir single player hikayesi vardı demek çok doğru olmayabilir ama götüren bir single hikayesi vardı. Fakat single player hikayesi yüzünden yasaklama durumuyla da karşı karşıya kaldı Battlefield dört. Oyunun ana senaryosunda olmasa bile daha sonrasında çıkan China Rising D L C'sinin ardından Battlefield dört kültürel istila sebep gösterilerek Çin'de yasaklandı. iki bin on altı yılında göreceğimiz o Battlefield oyununa kadar E A gene boş kalmak istemedi. Call of Duty'deki formülü benimsemeye çalıştı ve iki bin on beş yılında Battlefield Hardline ismiyle böyle bir ara sos bir oyun attı ortaya aslında. Yine Battlefield üçün üzerine, hatta Battlefield dördün üzerine çok üst düzey bir tema koymamıştı. Ama oyunun çevresini baştan aşağı değiştiren bir yenilik yaptı. Savaş atmosferinden çıkararak işi hırsız polis temasına getirdi. Hikaye modu önceki Battlefield'lara nazaran daha iyi olsa da beklenen etkiyi yarattığını söylemek doğru olmaz. En azından Battlefield gibi büyük bir marka için. Ama tarihlerimiz yirmi bir Ekim iki bin on altıyı gösterdiğinde Battlefield bir büyük bir şekilde çıkış yaptı. Oyuncular tarafından çokça beğenildi, çokça oynanıldı, hala oynanılmaya devam ediyor. Hala şu an bu videoyu izleyen ve oynayan bir sürü insan olduğuna eminim. Battlefield bir hem single player ile hem de multiplayer ile çokça konuşulan bir oyun oldu. Şahsi fikrim single player'in o kadar iyi olmadığı yönünde ama çok beğenen oyuncu var. Bunu da inkar edemem. Fakat multiplayer'ı gerçekten dehşetti. Multiplayer atmosferi gerçekten çok sağlamdı. Oyunun çokça konuşulmasına sebep olan bir konuda ki bence en önemli konu, ilk defa böyle büyük bir F P S Birinci Dünya Savaşı'na gitti. Amerikan gözünden hikaye anlatmadı, genelden hikaye anlattı. Hatta bize de oyun içerisinde yer verdi. Osmanlı İmparatorluğu'nda Battlefield birde multiplayer olarak oynayabiliyoruz. Bizim açımızdan da böyle tarihi bir önemi olduğunu söyleyebiliriz. Tabii Çanakkale Savaşı'nı ve Türkçe seslendirmeleri de unutmamak gerek. Efendim bugünkü tarih bölümümüzde Battlefield serisini yakından tanıdık. Ufak tefek detaylarına baktık, genel tarihine baktık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere, hoşçakalın derken bir sonraki tarih bölümünü izlemeyi de unutmayın diyorum. Bay bay.